Merhaba. İnsanoğlu gözleriyle görmediğine çoğu zaman inanmakta zorlanır. Ama hakikat yalnızca gözlerimizin gördüğüyle sınırlı değildir. Kuran bize yaratılışın iki ana düzeyinden bahseder. Kevn alemi ve melekût alemi. Kevn alemi, gök cisimleriyle, yıldızlarla, galaksilerle dolu olan fiziksel evren. Dokunabildiğimiz, ölçebildiğimiz, teleskoplarla izlediğimiz her şey bu aleme aittir. Ama bir de melekût alemi vardır. Gözlerin göremediği, maddi olmayan, meleklerin, ruhların, cinlerin var olduğu boyut. Bizim için görünmeyen fakat gerçekte var olan bir gerçeklik. Kuran, gözlerin göremediği nice varlıklar yarattık, der. Bu sadece ruhani varlıklara değil, belki de henüz keşfetmediğimiz başka yaşam ve bilinç türlerine işaret eder. Kevn alemi bizim laboratuvarımızdır. Melekût alemi ise bizim sınırlarımızın bittiği yerdir. Bilim, kevn aleminde yol alıyor. Fizik, kimya, astrofizik bize evrenin sırlarını anlatıyor. Ama melekût alemi, bilimin açıklayamadığı sahayı temsil ediyor. Bazen insanlar görülemeyeni yok sayıyor. Ama mesele şu ki, bir şeyin görünmemesi, onun var olmadığı anlamına gelmez. Bir radyo sinyalini göremezsiniz. Ama açtığınızda ses gelir. Rüzgarı göremezsiniz. Ama dalları salladığını görürsünüz. Aynı şekilde, melekût alemi de görünmez ama etkilidir. Ve en önemlisi şudur. Bu iki alem birbirinden kopuk değildir. Aynı yaratılışın iki yüzüdür. Biz kevnde yaşarız. Ama melekutun içindeyiz. Tıpkı balığın suyun farkında olmaması gibi, biz de melekutu fark etmeden içinde yaşarız. Bilim ilerledikçe, kevn alemi bize melekutun kapılarını aralıyor. Karanlık madde, karanlık enerji, evrenin yüzde doksan beşinin görünmez olduğu ortaya çıktı. Yani bilim bugün şunu ilan ediyor: gözle görünmeyen gerçeklik, görünen gerçeklikten çok daha büyük. İşte Kur'an'ın bin dört yüz yıl önce verdiği mesaj tam olarak buydu. Gördükleriniz, göremediklerinizin yanında çok azdır. Bugün insanlık, kevn aleminden melekût aleminin kapısına doğru yürüyor. Ve belki de çok yakında, görünmeyeni, gerçekliğimizin ayrılmaz bir parçası olarak kabul edeceğiz. Unutma, evren gözle gördüğünden ibaret değil. Sen, sınırsız bir yaratılışın içindesin.